O kadar güzel ki sizinle beraber olmak. O kadar güzel ki Tire'de olmak. Tire demek benim için bayram demek. Çocukluğumda çünkü ben bayramı Tire'de bildim. Lütfi Paşa Camisi'nde bayram selası verildi mi sabah namazına kalkardık. Ondan sonra doğru camiye bayram namazımızı eda ederdik. Ondan sonra Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd diyerek Itri'nin hatırasını yad ederek teşrik tekbirlerimizi getirir. Ondan sonra kahvaltımızı yapmaya dede evine geçerdik. Onun için Tire'ye her gelişim benim için bayramdır. Sizlerle her buluşmam benim için rahmetli babamı, dedemi, babaannemi, büyüklerimi yad etmeye, hatırlamaya vesiledir. Bütün arzı dolaştım. Türkiye'nin en iyi okullarında okumak nasip oldu. Rabbim lütfetti. Elhamdülillah yüzümüzün akıyla hepsini büyük başarıyla bitirdik. Yurt dışında iyi üniversitelerde gidip araştırma yapmak, konferanslar vermek nasip oldu. Genç yaşımızda hamdolsun. Türkiye'nin iyi üniversitelerinde yöneticilik yapmak nasip oldu. Ondan sonra özel sektörde, daha sonra Merkez Bankası'nda, borsada bütün bu birikimleri derledim, topladım. Şimdi tekrar o daire bitti. Merkezdeki ayağımızın üstüne Tire'ye döndük geldik hamdolsun. Bana soruyorlar. Diyorlar ki ya sen bu kadar önemli görevlerde bulundun. Hocalık yaptın. Merkez Bankası, borsa. Niye bıraktın bu işleri de geldin şimdi siyasete girdin diye soruyorlar. Cevap aslında çok basit. Ama anlatması, anlaması o kadar kolay değil. Ama Tireliler anlar. Çünkü ben Ali Efendi'nin torunuyum. Yalnayak Mahallesi'nden Ali Efendi'nin torunuyum.
Buraya gelip yerleşmelerinin sebebi şu. Daha evvel Yörükler. Oğuz'un Bayat boyunun Karaevlilerinden. Orta Asya'dan buraya kadar bir yürüyüşle gelmişler. Benim AK Parti'ye gitmemin, AK Parti'ye gelmemin sebebi de o aslında. Çünkü sevgili kardeşlerim, AK Parti'nin yürüyüşü 5 yıllık, 10 yıllık, 20 yıllık bir siyasi parti yürüyüşü değil. Konjonktürel, tesadüfi bir buluşma değil. Bu yürüyüş Aleyhisselatu vesselam Efendimizle beraber Mekke'den Medine'ye yürüyenlerin yürüyüşü. Türkiye yeniden IMF'den borç alan bir ülke mi olsun, yoksa şimdi olduğu gibi IMF'ye borç veren bir ülke mi olsun seçimidir. Bu ülke, Türkiye yeniden hibe silahlarla ordusunu donatan ve hatırlayın 1969'u soydaşlarımız Kıbrıs'ta katliama uğradıkları zaman Johnson mektup yazdı ve dedi ki askerinizin üzerindeki çaput bile benden geliyor. Hiçbir yere gidemezsiniz. Yeniden böyle mi olsun? Yoksa milli tankını, milli uçağını, milli gemisini, milli bilgisayarını, milli yazılımını yapan bir ülke mi olsun? İşte yapacağımız seçim bunlar arasındaki bir seçim. Bugün CHP'nin genel başkanı ilan etti. Biz MHP ve HDP ile koalisyon yapacağız diye. Koalisyon, böyle bir koalisyon nasıl olur diye ben düşündüm. Bir tarafta CHP, bir tarafta MHP, bir tarafta HDP. Şimdi biz 50 gün çıksak şu meydanlarda anlatsak, yahu bunların aslında birbirinden farkı yok. Bunlar aynı yerden talimat alıyor, aynı akılın oyuncuları diye bu kadar açık izah edemezdi. Kendisi itiraf etti. Biz hepimiz aslında biriz diye. Neden bir araya geliyorlar? Normal şartlar altında hani beş benzemez neden bir araya geliyor? Sebebi açık. Çünkü bu seçim Türkiye'yi artık inşallah bir daha geri dönülmeyecek şekilde lider ülke yapma yolunda atacağımız son adımın seçimi. Bir takım odaklar başkanlık sistemi aleyhinde konuşuyorlar. Başkanlık gelmesin diye. Şimdi yine bir şey hatırlatacağım size. 2001 senesi. Şubat'ın 19'u.
Çankaya'da Milli Güvenlik Kurulu toplantısı yapılıyor. O malum hükümet var yine. Cumhurbaşkanı diyor ki onlara, siz ne biçim idare ediyorsunuz? Bu kadar banka battı. Bunların denetimini yapmadınız mı? Başbakan diyor ki, başbakan benim, sen benim işime karışamazsın. Cumhurbaşkanı diyor ki, nasıl karışamam? Anayasa bana bu yetkileri veriyor. Senindi benimdi çekişirken Cumhurbaşkanı alıyor anayasa kitabını, fırlatıyor başına. Bilmiyorsan al da oku diye. Velev ki böyle bir şey oldu. Ne yaparsınız? Sorumlu devlet yöneticisi der ki ya kol kırılır yen içinde kalır. Yok, bunlar ne yaptılar biliyor musunuz? Hemen aşağıya indiler üçü beraber. Bir basın toplantısı, devletin zirvesinde kriz var dediler. Dolar 650 bin liradan 1 milyon 800 bin liraya çıktı. Doğru mu? Şimdi bakın geçmişte böyle sıkıntılara yol açmış. Diyor ki AK Parti, millete sorduk, millet dedi ki Cumhurbaşkanını ben seçeceğim. Cumhurbaşkanını millet seçecekse bu sistemin adını doğru düzgün adlı adınca koyalım. Bunun adı başkanlık sistemidir. Ne zarar var bunda? Yeniden koalisyon günleri mi olsun istiyorlar? Acaba sebep ne? İşte sebep az evvel anlattığım şeyler. Ama hiç boşuna uğraşmasınlar. Allah'ın izniyle inşallah 7 Haziran seçimlerinde millet yine emanetini kime vereceğini bilecek ve biz Allah'ın izniyle halk oyuyla seçilen ilk cumhurbaşkanımızı halk oyuyla seçilen ilk başkan yapacağız.